Bu kart hayatınızı değiştirebilir. Engelli kimlik kartının bilinmeyen avantajları, elinizdeki bu küçük kart, hayatınızı gerçekten değiştirebilir. Yüzde kırk ve üzeri engelli raporunuz varsa, engelli kimlik kartı ile hangi avantajlara sahip olabileceğinizi şimdi öğrenin. Şehir içi otobüs, metro ve tramvaylar ücretsiz. Şehirler arası otobüslerde yüzde otuz ila kırk indirim, tren ve hızlı trenlerde de ücretsiz yolculuk hakkınız olabilir. Araç alımında özel tüketim vergisi ve motorlu taşıtlar vergisi muafiyetinden faydalanmak, sadece gerekli şartları taşıyan bireyler için mümkündür. Bazı belediyeler ise fatura indirimleri sunar, su, elektrik. Devlet tiyatroları, müzeler, ören yerleri ve milli parklara ücretsiz veya indirimli giriş hakkınız olabilir. Bazı şehirlerde kamu otoparkları ve havalimanı park alanlarında da ayrıcalıklar sunulur. Kamu kurumlarına atanmak için engelli kamu personeli seçme sınavına başvurabilirsiniz. Evde bakım desteği, sosyal yardımlar ve benzeri desteklerden ise gerekli şartları taşırsanız faydalanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu kart, sadece bir belge değil haklarınıza açılan bir kapı. Videoyu beğenin, kanalımıza abone olun. Çünkü bu avantajlara nasıl başvuracağınızı anlattığımız uzun video çok yakında Sosyal Rehber'de sizlerle olacak.